Selamlar arkadaşlar, hoşçakalın, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Arkadaşlar Fortnite'a iki nokta on bir gigabaytlık bir güncelleme geldi. Daha dün geldi arkadaşlar. Oyuna yeni şeyler geldi. Şu anda zaten yeniliklerden birisi görüyorsunuz. Ee, Golden Skull Troper geldi. Yani altın iskeletimiz geldi. Bundan geleceği söyleniyordu arkadaşlar ve geldi. Ondan sonra şu küpü küp abimiz e, sıfır noktasının yerine geçti. Hatta oraya bir gidelim. Tamam, oraya bir gidelim abi. Böyle kapışma takımı girdim bilerek yenilikleri göstermek için. Fazla da bir yenilik yok. Ee, bu arada hatırlarsanız arkadaşlar bizi zıplatan bir silah var, hani yere atmamı bizi zıplatıyor. Onun yerine başka bir silah geldi. Onun yerine derken yani başka seçim yapabileceğimiz silahlar geldi. Birisi yine taarruz tüfeği. Hatta bu galiba yine bizi, aynen bu yine bizi fırlatıyor her zaman gibi. Her neyse, e, bir tane taarruz tüfeği geldi. Bir de arkadaşlar S M G geldi. İkisinden birisini seçeceğiz. Şu silah, e, şu kazma da hele şükür geldi. Bay Tuvalet. Çok istediğim kazmalardan biriydi. Hele şükür geldi abi. Bu paralel tüfekleri artık silahlardan mı çıkıyor? Minigunlar vesaire. Her neyse arkadaşlar fazla bir güncelleme yok dediğim gibi. İşte Skull Trooper'ın Gold altın versiyonu geldi. Ondan sonra iç ekman'da yeni şeyler eklendi. İşte bu kazma vesaire. Bunu ben bayağı istiyordum. Hele şükür de geldi. Şunları alalım. Hem biraz şöyle bir gameplay yapmış oluruz. Hem seviye kasmış oluruz. Bildiğiniz üzere bu sezon seviye kasmak bayağı zor. Yanımda da Resul yok bugün. Niye yok? Onu açıklayayım abi kısaca. Ee, benim bilgisayarım arkadaşlar bu aralar çok aşırı mavi ekran vermeye başladı. Yani video bile çek çektirmeme izin vermiyor. Video bile çekmeme. Ben de dedim hemen şöyle bir video alayım. En iyisi. Yoksa bu, bu e, bilgisayar bana hayatta bu videoyu çektirmeyecek. Hızlı bir şekilde şu güncelleme videosunu çekeyim en azından dedim. Yoksa aksi takdirde bu bilgisayar bana hayatta bu güncelleme videosunu çektirmez arkadaşlar. Ya bu aralar aşırı... Tamam, bir şey yapmıyorum. Bu aralar aşırı yani böyle bir şey yapmaya başladı bilgisayarım. Mavi ekran vermeye başladı. Ben de olayını anlamadım. Gitti bir türlü. Abi şu kazmanın efsaneliğine bak ya. Vallahi şu kazma oynanmaz mı ya? Her neyse güzel bir gameplay yapalım. Keşke de Resul de olsa yanımda da işte Discord'u bile açamıyorum arkadaşlar. E şu an Fortnite'ı bana oynattığına şükür. Belki birazdan mavi ekran verecek bilgisayar. Belli de olmaz şu an. E güvenemiyorum artık. Hani sarı küpün oradan uzaklaşalım ama yani bu sezon bayağı iyi şeyler olacak gibi. Sarı küp sıfır noktasının yerine geçti vesaire vesaire. Mor küplere sarı küpe doğru ilerliyor. Bakalım neler olacak ya. Hep birlikte göreceğiz. Oh, bol bol mermi. Bize yalnız odun lazım. Bize şey odun demişim pardon. Ee, pompalı lazım. Bulamadım. Hemen de safe'e ilerleyelim.
Hızlı bir şekilde. Şöyle abi. Ama bu Skull Trooper'ın altın versiyonu da güzel olmuş bu arada bak. Bunu beğendim. Yakışmış yani. Burada bir adet John Wick abimiz var. Altın versiyonu yakışmış abi buna. Adamlar yapmış yani. Şurayı gidelim, şuradaki e, adamlar adam drop'u açtı. Çok güzel. Nacizane. Bunu da alırsak, bunu da alırsak. Şuradan şöyle, buradan da böyle. Gider onu da alırsak. Burada ne bırakmış? Fondip bırakmış. İşime yaramaz abi. Kaç tane var? dört tane var orada. Oo, dört tane var. Dur. Bunu bırak. Tamam bak. Ya da bunu bırakalım ya. Bunu bırakmak daha mantıklı olur da. Benim biraz daha bir şeye ihtiyacım var. Pompalıya. <laughs> Bari S M G verme ya. Bari pompalı ver ya. Ulan pompalı vermiyor, ne veriyor abi? Şu kazma bak. Şu kazma oynanmaz mı ya? Ben bu kazmayı normalde geçen seneki Cadılar Bayramı'nda alacaktım ama işte geçen sene Canavar Bayramı'nda V-Bucks'ın vesaire olmadığı için alamadım. Şans abi, bu ne veriyormuş? Pompalı veriyor da altınlarımı harcamak istemiyorum ya. Pompalıyı buluruz. Pompalı her türlü bulunur abi. Bunu da alalım. Hem böyle bir tadımlık video olur arkadaşlar bu video. Yani nacizane tadımlık. Güzel bir video. Yani bu arada arkadaşlar benim başıma bir sürü aksilik geliyor. Ya bir gün internetim gider. Bir gün bilgisayar mavi ekran verir. Abi anlamadım ben ya. Talihsizlikler peşimi bırakmıyor. Vallahi bırakmıyor bak. E dün mesela arkadaşlar ulan bir film izleyeyim diyorum bilgisayara, yok. sıfır nokta sıfır iki download oluyor. E dün internetler harbi G G oldu. Video izletmedi bana, Allah razı olsun. Keşke izleyebilsem ama demek ki şans böyleymiş. İzleyemedik. Dün video da atamadım zaten. Dün bir türlü bana izin vermedi internetimiz sağ olsun. Ya benim bir pompalı ihtiyacım var. Pompik pompik. Oğlum pompiye ihtiyacım var ya. altı yüz bir pompik ya. Pompik yok abi. Kolay gelsin. Adamlar en iyi pompalıları bulmuş. Daha bizde pompalı yok.
Biraz pompalayalım. Ama harbi arkadaşlar bir yoruma yazsanıza ya. Sizce bu Skull Trooper'ın, bizim bu Skull Trooper abimizin altın versiyonu iyi olmamış mı? Ya bana sorarsanız bayağı iyi olmuş yani. Adamlar yapmış. Helal hoş olsun. Ya tüh Allah cezanı bir vermedi ya. Roket oynayacağım bu arada. Oğlum bir pompalı istedik oyun senden. Ama bu bayağı iyi şey veriyormuş. Hemen şunu indirelim abi aşağıya. Tara. Güzel. Lan bu bizim değilmiş. Tamam biz de bunu indiririz. Biz de bunu indiririz abi. Hadi bir pompik. Ya vereceğin şeylere abi bir pompalı ver ya. Bir pompalı ver ya. Bak mesela görüyor musun? Adam geldi. Tamam. Pekala. Burada adam vardı ama nereye gitti bilmiyorum bak. Belki şurada vardır pompalı. Yok, oyun pompalı vermiyor bize. Oyun bize pompalı vermiyor abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Pompalı vermeyecek gibi. Yani bir pompalı istedik ama ben sana pompalı vermeyeceğim diyor oyun. Zaten bu videoda arkadaşlar acele acele çektiğim için böyle fazla iyi oynayamayabilirim. Yani acele bir şekilde çekmeye çalışıyorum şu an mavi ekran vermeden. Yani normalde böyle asla mavi ekran vermezdim ama Windows'a bir güncelleme yaptım. Yok. Ne oldu az önce? Oyun direkt anasını sattım. Mavi ekranları yapıştırmaya başladı bana. Bana direkt mavi ekranları yapıştırmaya başladı. Bir crack. Herhalde öldürdüler onu orada. Abi altı üstü bir pompalı istedim ya. Dur adamlara savaşacağım ama pompalım yok. Bu da güncelleme tanıtım videosu oldu bu. Yok arkadaşlar vallahi pompalı yok. Normalde bu başlarken pompalıyla başlıyordu. Şimdi niye artık böyle yaptılar ben de şaşırdım. E ne güzel başlarken abi pompalıyla başlıyorduk. Yok. Pompik yok.
Sen bir kapa çeneni ya oğlum, sen bir kapa çeneni ya. Sen de bir in bakayım aşağıya. Oradan bana sıkıp duruyorsunuz, gözünüzü seveyim. Bana pompalı lazım. Kudurtmayın beni bak. Vallahi A R L'de de oynarım ha. Adam intihar etti babuş. Bana pompalı lazım. Dur, safe buraya doğru gelecek. Fazla uzaklaşmayalım buradan. İyi, en azından trambolimiz var. Ama safe buraya doğru ilerliyor. Oha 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 lan o nasıl bir aim'di? Bak bu yüzde yüz PlayStation oynadı bu arada. Arkadaşlar biraz sıkıcı bir video olabilir. Onun için kusura bakmayın. Eğer sıkıcıysa video hiç kusura bakmayın çünkü bu videoyu acele bir şekilde çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Adam lazerle güzel işaretledi yalnız onu. Yani dediğim gibi hızlı bir şekilde çekmeye çalıştığım için videoyu anında çekmem gerekiyor. Abi gözünü seveyim, bana pompalı lazım. Artık bir gözünü seveyim, bir adamları rushlayayım, pompalı ver oyun ya. Allah ulan değilmiş. Ee, pompala, pompalı arama ceke. Geç. Pompalı arama ke. Bu ne veriyor? Bu S M G veriyor. Buradan mı geliyor sana size? Aynen diyecektim ki yine şey verdi. Artık bıktım minigun'dan. Artık minigun'dan bıktım. Ya gözünü seveyim oyun bir S M G ya. Şey S M G demişim. S M G istedim, S M G verdi. Burada bulacağım ben bunu ya. Ben karalıyım, bulacağım ben bunu. Bunu aç, tamam mı? Gerçi bulmama gerek kalmadı artık. Yani arkadaşlar kısaca zaten şimdi el bitiyor. Ee, videonun neredeyse bitişine yaklaştık. Ben size şöyle özetleyeyim neler geldi neler gelmedi. Sarı küpümüz bizim geldi. Sıfır noktasının bulunduğu bölgeye geçti. Ondan sonra Skull Trooper'ın golden yani altın hali geldi. Başka ne var? Ee, ondan sonra bu bizim herkesin en sevdiği birinci sezon kazması eklendi oyuna. Ben de direkt kaptım zaten. Ondan sonracıma başka da ne geldi? Başka gelen bir şey yok işte. Yeni silah seçimleri eklendi. Taarruz tüfeği vesaire. S M G işte onlar eklendi. Başka gelen bir şey yok arkadaşlar tam olarak. Ama vallahi helal olsun, bir S M G çıkmadı bak.
Allah helal olsun. Bir S M şey pompalı vermedi. Kazmanın sesine kurban ya. Tamam, bize biraz rushlayak madem artık. Bu kadar mı yapalım? Bize Rockstar'la oynayalım abi biraz. Ve bitti. Şu dansı da beleş verilmiş bu arada.
İyi günler demiyorum. Harika günler diyorum.
Bunu size diyorum. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Güzel bir kapışma takımı. Ağzımız zaferi aldık. Pompalı bulamadık. Bayağı şanssızlık. Zaten bu videoda aceleyle çekiyorum. Bilgisayar mavi ekran vermeden. Çünkü birazdan bir tane mavi ekran verecek. Ee, kısaca yine özetlersek. Sarı küpümüz buraya geçmiş. Skull Trooper'ın Golden altın versiyonu gelmiş. Bizim herkesin sevdiği kazma içerik mağazasına geri dönmüş. Sırın sınırlı süreli. Ondan sonra yeni silah seçimleri geldi arkadaşlar. iki gigabaytın içinde bunlar var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bir güncelleme tanıttım. İşte biraz da böyle az bir şey gameplay. Biraz da sıkıcı olmuş olabilir. Onun için kusura bakmayın. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.